Sarıyer Belediye Başkanımıza. Değerli misafirlerimiz, ekip arkadaşları için bir çalışma prensibi ortaya koydu. İnsana saygı, kente özen göstereceğiz. Ve bu uğurda ekip arkadaşlarıyla birlikte güzel şehrimiz İstanbul'umuzun güzel yarınları için ara vermeden, hız kesmeden çok çalışmaya devam ediyor. Saygıdeğer konuklarımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ve çok teşekkür ederim, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlerle bu güzel anı yaşamak benim için büyük bir mutluluk, gurur. Çünkü yeni bir yılın ilk gününde bir aradayız. Geçen sene de yeni yılın ilk gününde bir açılış yapmıştık. Bu yıl da yapıyoruz. E, ve bu yılın çok özel bir tarafı var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Dolayısıyla yıla nasıl başlamışsak öyle gideriz anlayışıyla her zamanki gibi en üst performansla yılımıza çalışarak başlamanın, ya, yaptığımız güzel bir işin açılışını milletimizle paylaşmanın haklı gururunu yaşıyoruz yol arkadaşlarımla. Dolayısıyla ben bütün emeği geçen, geçmişten bugün emeği geçen bu güzel anı birlikte şehrimize, ülkemize, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılın ilk gününde yaşatmanın keyfini bize verdikleri için her birisine tek tek teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Elinize, emeğinize sağlık. Yüklenicisinden genel müdürlerine, genel müdürlerinden çalışanlarına, emekçilerine, yöneticilerine çok ama çok teşekkür ediyorum İSKİ'mizin diyerek sözüme başlayayım. Tabii konuklarımız var, kıymetli genel başkan yardımcılarımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, önceki dönem çok değerli büyüğümüz, belediye başkanımız Sayın Nurettin Sözen, parti meclis üyelerimiz ve belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli yöneticileri, başkanları, meclis üyesi arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, elbette ki bugün bizi yalnız bırakmayan e, Sarıyer'in ve İstanbul'umuzun değerli insanları, hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, elbette ki muhtarlarımız unutmayalım, muhtarlarımızı da selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Elbette ki yüzüncü yılın, yani yüz yaşına girdiğimiz bu anlamlı günün herkese yıl itibariyle sağlık, mutluluk, huzur, başarı getirmesini diliyorum. Vatandaşın değerinin bilindiği, emeğinin hakkını alabildiği adaletli bir ülkede nice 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 yıllara ulaşmamızı diliyorum. Geçtiğimiz yıl çok bereketli bir yıl geçti aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına. Özellikle son dönemde ki finalini yapmaya doğru gittiğimiz yüz elli günde yüz elli proje ile özetlediğimiz hizmet maratonu içerisinde İstanbul'umuzun dört bir yanına hizmetler taşıdık. Çok farklı sorunlara çözümler ürettik. Çok farklı ihtiyaçları arkadaşlarımla birlikte karşılamanın gururunu yaşadık. Bizden önce bu konuda hiç fark edilmemiş ya da hiç önemsenmemiş alanlarda çok yoğun işler ürettik. Çocuklarımıza kreş üretmeye devam ediyoruz. Hiç verilmemişken artık yetmiş beş bin gence, üniversite öğrencisine burs veriyoruz. Hiç yokken sıfır öğrenci ağırlayabilecek kapasitesi varken şu an üç bin, seneye beş bini aşan yatak kapasitesine sahip oluyoruz. Dolayısıyla bütün bu hiç ellenmemiş ya da hiç ilgilenmemiş hususlara önem vermenin aslında arkasında yatan bir gerçeklik var. İnsanını dert eden ve insanına çözüm üreten anlayış. Örneğin hemen yanı başımızdaki Balta Limanı'nı Yaşam Vadisi şeklinde ilk etabı yüz bin metrekare olan olağanüstü bir yeşil alanı Boğaz'dan başlayarak içe doğru devam edecek bir biçimde İstanbullulara kazandırıyoruz. Aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi nezdinde son yıllarda vadiler çok kullanıldı ama nasıl? Ne yazık ki inşaat alanına dönüştürerek, ranta dönüştürerek. Ama biz bu pencereden bakmadık ve yaşam vadilerini İstanbulluların nefes alacakları nefes koridorlarına dönüştürmenin yoğun çabası içerisindeyiz. Aslında burada hayatı güzelleştirip kolaylaştırıyoruz. Şunu ifade edeyim, hiçbir işe rant ve çıkar amaçlı yaklaşmıyoruz. Halkın parasını halk için harcarken araya başka ellerin girmesine asla ve asla izin vermiyoruz. Bizim bütçemiz tabiri caizse el değmeden hijyenik koşullarda hazırlanıp kullanılıyor. Bütçe yöneticiye emanet edilen paradır.
Vatandaşımızın helal parasıdır. Söz konusu emanet olunca işte biz orada, tam orada kişiydi, aileydi, dernekti, vakıftı, siyasi partiydi tanımayız. Halkın emanetine gözümüzün nuru gibi bakarız. İşte bu sebeple diyoruz ki bizim bütçemiz çok daha bereketlidir. Dört yılda neredeyse kendi dönemlerinin tamamında üretilmiş işlerle yarışacak düzeyde iş üretmemizin iş üretmemizin telaşı sardı bugünün e, karşımızdaki İstanbul'un muhalefeti. Türkiye'nin bugünkü iktidarı olsa da yakın zamanda Türkiye'nin ana muhalefeti bile olamayacak siyasi partisine. Onun için zamana karşı yarışıyoruz. Her gün yeni bir icraat ve yeni bir çözüm üretiyoruz. Biz zamana karşı yar- yarışıyoruz ama nedense bizimle sürekli başka türlü rekabet eden bir rakibimiz var. Fakat bu rekabet öyle kurallara uygun değil. Mertçe, centilmence bir rekabet değil. Oyunun kurallarını sürekli değiştiren bir rekabet. Kazanmak için her türlü kötülüğü yapmaktan geri durmayacak bir anlayış. Her türlü hukuksuzluğu yapmaya hazır bir rakibimiz var bizim. Örneğin biz yüz elli günde yüz elli proje diyerek canla başla icraat yapıyoruz. Ama rakibimiz özenli bir çalışmayla yüz elli günde yüz elli soruşturma hedefiyle hareket ediyor. Yaptıkları soruşturmalara bakışları biri tutmazsa acaba öbüründe tutturabilir miyiz? İşi gücü bıraktılar, aleyhimize inceleme, soruşturma, dava gibi bir sürü şey imal ediyorlar. Ama hani halk dilinde bildiğimiz gibi tam bir merdiven altı imalat, onu söyleyeyim. Ankara'da bir yerlerde henüz yerini tespit edemediğimiz, çünkü ruhsatlı değil, İmamoğlu'na soruşturma imalathanesi kurdular. Ve böyle bir mekanlarında harıl harıl çalışıyorlar. Dediğim gibi imar mevzuatına aykırı bir yapı olduğunun farkındayız. Çünkü yerini henüz tespit edemedik.
Seri üretime geçtiklerini de görüyorum. Açıkçası artık neyi dava ediyorlar, neyi soruşturuyorlar, açıkçası ben ve arkadaşlarım artık takip edemiyoruz. Hızlarına yetişemiyoruz. Son olarak Fatih Sultan Mehmet Han'ın portresini İstanbul'a, Türkiye'ye kazandırdık diye bir soruşturma daha başlattılar. Allah akıl fikir versin. Kaldı ki daha önce valiliğe yapılan şikayet üzerine valiliğin yaptığı araştırmada akılcı bir yaklaşımla böyle bir soruşturma mı olur deyip soruşturmaya gerek yoktur kararı almalarına rağmen bu e, akıl dışı merdiven altı İmamoğlu'nun soruşturma imalathanesinin baş sorumlusu AK Parti militan olan baş müfettişin başında olduğu bir soruşturmayla bir portreyi soruşturma sürecini başlatma becerisini ortaya koydular. Yani Fatih Sultan Mehmet'in kim olduğuna baksalar aslında böyle girişimleri yapmazlar. Toprakları değil, gönülleri fethetmeye yönelik bir prensibe sahip olan Fatih Sultan Mehmet çok özel bir padişahtı. Biraz ondan ders alsalar, feyz alsalar bugün bu yaptıkları işleri yapmazlardı. Eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni fethetmeye niyetiniz var ise önce İstanbul halkının gönlünü fethedeceksiniz, gönlünü. Ama İstanbullu'nun gönlünü fethedecek ne güçleri var, ne cesaretleri var, ne de yetenekleri var, onu söyleyeyim. Açtığınız her soruşturmayla sadece on altı milyon İstanbullu'nun değil, seksen beş milyon milletimizin gönlünden fersah fersah uzaklaşıyorsunuz. Açıkçası yaptığınız her türlü kasti faul, şike girişimi, e, açıkçası anlamsız baskılar, belden aşağı saldırılar seksen beş milyon insanımızın gönlünden sizi uzaklaştırıyor. Uyarıyorum, kendinize gelin, aklınızı başınıza alın, milletle inatlaşmayı mutlaka bırakın. yüz elli günde yüz elli soruşturma açanlar ne yapsalar yapsınlar icraatımızın hızına yetişemeyecekler. Sizlere söz veriyorum. İSKİ Baltalimanı Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi bu yüz elli günde hayata geçirdiğimiz yüz seksen sekizinci proje.
Yarın, bugün Sarıyer Belediye'mizin sınırlarındayız. Yarın Şişli ve Beşiktaş belediyelerimizin sınırlarında Kabataş, Mecidiyeköy, Mahmut Bey metro hattının Fulya Yıldız kısmını, Mecidiyeköy'den Fulya'ya ve Yıldız'a erişecek olan kısmını hep birlikte açacağız. Şimdiden halkımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. altı Ocak'ta yüz elli günde yüz elli projenin en önemli duraklarından birisi olacak olan Dudullu Bostancı metro hattımızı, yaklaşık on beş kilometrelik metro hattını İstanbulluların hizmetine hep birlikte açacağız. Ve orada Türkiye'mizin bu yıl ne kadar güzel işler yapacağının başlangıcı olacak olan hissini vereceği, inşallah başta Genel Başkanımız Sayın Kılıçlar, Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere Altılı Masa'nın bütün liderlerini de davet edeceğimiz bir buluşmayı hep birlikte İstanbul'da başaracağız. Tabii hemen arkasından yeni projelerimizde de yolumuza devam ediyoruz. Göreceksiniz, daha önce Şubat, Mart diyordum ama ben arkadaşlarımla oturduk, konuştuk. Dedim ki hazır bunların başı dönmeye başladı. Gelin bunların aklını başından alalım dedim. Ve biz ve biz hemen Dudullu Bostancı metro hattımızdan sonra içinde İSKİ de var, İ E T T de var, başka kuruluşlarımız da var. Yeni temel atmalarla, yeni açılışlarla sadece seçime kadar, seçime deyince onların aklı karışır, yerel seçim değil, önümüzdeki genel seçime kadar hangi tarihe kadar koyarsanız koyun, yüz elli tane daha proje İstanbul'un hizmetine açacağız, göreceksiniz. Biz işimizle anılacağız, iş yapacağız. Siz kötülüklerinizle, davalarınızla, soruşturmalarınızla anılacaksınız. Şunu ifade edeyim. Devlette devamlılık, devlette insanların insana hizmet ettiği ama insanların bir bağlı olduğu siyasi partiye ya da bir anlayışa kulluk ettiği değil, insana ve insanlığa hizmet ettiği, insana ayırt etmeksizin hizmet etme anlayışına sahip olduğu, Devletin yöneticilerinin her ne olursa olsun ama bugüne ama yarına az önce başkanımızın ifade ettiği gibi sürdürülebilirlik kavramıyla hizmet ettiği bir süreci, o devlet insanı ahlakını tekrar güçlü bir biçimde, daha da vizyoner bir şekilde ortaya koymanın gayreti içerisindeyiz. Örneğin bu proje ilk etapta burada o yılların önemli teknolojisi olarak doksan yılında temeli atıldı. Yani çok kıymetli başkanımız Sayın Nurettin Sözen döneminde atıldı. Ama doksan yedi yılında açıldı. Dolayısıyla biz de başlanmış bir projeyi devraldık. Evet, iki senede yüzde yirmisini bitirmişlerdi. Biz aldık yaklaşık üç senede, üç buçuk senede yüzde seksenini de yaparak hem de bütün zorluklara rağmen, tarife zorluklarından tutun da birçok zorluğa rağmen, e, kredi, borçlanma gibi birçok imkandan geri tutulmamıza rağmen devletimizin bu tür tesislere imkan sunduğu kurumlarından bir kuruş bile alamamasına rağmen bitirip teslim etmenin gururunu yaşıyoruz. Peki biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Dönülen, dönüp yapılan işlere, hizmetlere teşekkür edeceğiz. Şu iddiayı mı yapacağız? Ya aslında biliyor musunuz İstanbul'da hiç arıtma tesisi yoktu derdi bugünkü Türkiye'yi anlatan akıl. Hani diyor ya e, işte Erzurum'da havalimanı yok, bilmem nerede şu yoktu, bu yoktu efendim. Buzdolabı yok falan, hani o akıl gibi. Hayır. Ya bu memleket, bu memleket iki yüz senedir Cumhuriyet mücadelesi veriyor. iki yüz senedir. Yani özgürlük, demokrasi mücadelesi veriyor. bin dokuz yüz yirmi üçte o başarıyı elde etti. Şimdi onu geliştirmekle sorumluyuz. Devamlılık esastır. O bakımdan bugün geçmişe dönük bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. İstanbul Boğazı'na yetmiş bin ton çamurun akışına son veren bir süreç bu. Peki onların iki yılda yüzde yirmi başarabildikleri, bizim üç buçuk yılda yüzde sekseni yakalayabildiğimiz başarı nereden geliyor? İsrafı ortadan kaldırdık, tasarrufu önceledik, akılcı işler yaptık. Bakınız, aynı bölgeye hizmet eden burası ve temelini atıp daha da büyüteceğimiz, daha da güncelleyeceğimiz Yeni Kapı atık tesisimiz, arıtma tesisimiz sayesinde ihtiyaç olmadığına karar verdiğimiz Silahtar Ağa'ya başlasaydık bugün burası da bitmezdi.
Bakın burası da bitmezdi. Ve yanlış bir iş yapmış olurduk. Peki Silahtarağa'da ne yaptık? Haliç kıyısında gidin görün. Orayı da gezdireceğiz sizlere sevgili başkanlarım, değerli dostlar. iki yüz elli bin metrekarelik arıtma tesisi kuracakları yerde biblo gibi dünya güzeli bir park alanını bitirdik. Yeşil alanı bitirdik. Muazzam bir yer oldu. Dolayısıyla İstanbul'a genel ve bütüncül bakışın, devamlılığın ve sürdürülebilirliğin esas olduğu bir anlayışla, aklın ve bilimin rehber olduğu bir anlayışla hareket ediyoruz. Bugün Sarıyer'deyiz, biz ilk defa tanıştık dedi. Ayrımcılık olmadığını bütün İstanbul'a gösteriyoruz. Hangi ilçede olursa olsun. Az önce Silahtar Ağa'dan bahsettim. O örneğin oradaki iki AK Partili belediye başkanı da bunun burada olması yanlıştır diye bana odalarında söylediler. Sonra çıkıp milletin huzurunda söyleyemediler ama olsun. Yani ben onların sözünü dinledim. Peki iyi mi yaptım? İyi yaptım. Beni doğru bir uyarıdan bulundular. Evet, doğru bir uyarıda bulundular. Onlara da mı hizmet ettik? Ettik. otuz dokuz ilçeye eşit hizmet ettik. Sarıyer'deyiz. Cendere'de çok güzel bir sanat alanını hizmete açtık. Yani bugün her yerindeyiz diyebilirim Sarıyer'in. Baltalimanı'ndaki yeşil alandan üç yüz bin metrekarelik e, Büyükdere Fidanlığı'nın dönüşüm hikayesini başlattık. Aşiyan fünikülerini bitirdik. İstanbul'un her yerinde olduğu gibi Sarıyer'de de muazzam altyapı çalışmaları yaptık. Özellikle İSKİ e, vasıtasıyla ve bunun gibi birçok daha çalışmamız sürüyor. Tapu sorunlarını çözdük. Kaç yıllık sorun. Kent ormanını açtık. Bir milyon metrekarelik Atatürk Kent Ormanı. Ya hazır buraya geldim deyip şuradan beş dakika gidin lütfen görün. Biraz yürüyüş yapın. Stresiniz geçecek. Güzel bir kentte yaşadığınızı hissedeceksiniz. Tapu sorunlarını çözdük. Kentsel dönüşüme önem veriyoruz. Hemen yanı başında Karanfilköy'de yıkımlara başladık. Ee, Pınar Mahallesi'nde, Hisarüstü Mahallesi'nde işin sonucuna geldik. Yakında insanlarımızı mutlu etmenin gururunu yaşayacağız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında özgürlük, eşitlik, adalet ideallerini eksiksiz hayata geçirmek için çalışacağız. Cumhuriyeti demokrasiyle daha çok refahla taçlandırmak için çok çalışacağız. Zor günlerden geçiyoruz, işimiz kolay değil ama vakti gelmiş bir değişimin önünde hiçbir güç duramaz değerli arkadaşlar. Hiçbir güç.
Gücünü halkın vicdanından alıyorsa o değişim, milletin azim ve kararının sonucuysa hiç kimse o değişimin önünde duramaz, duramaz. Geçenlerde, geçenlerde vatandaşımızın arasına girdiğimde evet üzgünler, evet alınganlık gösterdiler, kırıldılar, adaletsizlik konusunda çok üzgünler ama hem dualarını hem de desteklerini hem de umutlarını en yüksekte tutuyorlar. Onun için göreceksiniz hem bu değişim olacak hem de bu haysiyet mücadelesini hep birlikte kazanacağız. Bazı kelimeleri önümüzdeki dönemimizde hiç unutmayın. İsraftan uzak bir memleket ve devlet. Tasarrufu yapan bir memleket, bereketi bol bütçesi olan bir memleket. Haysiyet mücadelelerine gerek kalmayan adaletin, hak, hukuk, adaletin önde durduğu bir memleket. Cumhuriyetin demokrasiyle taçlandığı bir memleket, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden bir memleket. Hep birlikte çok umutluyuz, çok cesaretliyiz. İnanıyorum ki bin dokuz yüz yirmi üç çok güzeldi. Ama iki bin yirmi üç göreceksiniz çok ama çok daha güzel olacak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çalışkan, tertemiz, pırıl pırıl, umut dolu bir yıl diliyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızın dinledik. Şimdi kurdela keserek bu tesisimizi hizmete alacağız. Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, sayın muhtarlarımızı da lütfen davet ediyoruz efendim. Teşekkür ederiz.
Değerli misafirlerimiz, bu güzel buluşmamızda teşriflerinden büyük bir mutluluk duyduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Onursal Adıgüzel'e mikrofonu veriyor ve duygularını rica ediyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, buyurun.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ekrem Başkanımızın adil ve yeşil İstanbul vizyonuna uygun bir tesisi bugün burada açıyoruz. Hem mühendislik anlamında hem finansal anlamda çok önemli bir tesis. Kendi enerjisini üretebilen, İstanbul'un yaklaşık yüzde on beşlik nüfusuna hizmet edebilecek bir tesisi bugün burada açıyoruz. Teknolojik anlamda dünyada en ileri tesislerden biri ve bu çevreci tesis aslında uzun zamandır doğayı, çevreyi, insanı, tarihi yok sayanlara karşı konulmuş çok önemli bir tavırlardan. Şöyle hızlıca hafızanızı tazelersem, otuz bir Mart iki bin on dokuzda İstanbul'u kazandığımızda önce kazanamadılar dediler. Kazandığımızı tekrar ispatladık. Yönetemezler dediler. Ne kadar iyi yönettiğimizi gösterdik ki yüz elli günde yüz seksen küsür projeyle onları çıldırttığımızı gördük. Şimdi de başka bir noktaya geçtiler. Soruşturmalarla aslında doğaya, insana, tarihe saygısı olmayanlar, çevreye saygısı olmayanlar gösteriyorlar ki milli iradeye de saygıları yok. Biz kazanmak için her şeyi yaparız diyebilecek kadar kötü bir anlayışla karşı karşıyayız. Ama biz de buradan, İstanbul'dan diyoruz ki aklınızdan bile geçirmeyin. İstanbul kararını verdi. Belediye başkanını otuz bir Mart'ta ve yirmi üç Haziran'da iki defa seçti. Bugün o gün yediğiniz tokatlardan çok daha büyük bir tokat yersiniz diyoruz. Ve Ekrem Başkanımızın yanında olduğumuzu her fırsatta söylüyoruz. Bugün bu tesisin yapımına katkı sunan bütün arkadaşlarımıza, Ekrem Başkan nezdinde bütün ekibine çok teşekkür ediyorum. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Dün akşam huzur, barış, refah dilekleriyle birlikte, sağlık dilekleriyle birlikte bir şey gördüm ki gençler diyor ki o yıl bu yıl diyor. Bu yıl bizim zafer yılımız olacak değerli arkadaşlar. Ve emin olun öyle bir kazanacağız ki Millet İttifakı olarak İstanbul'da olduğu gibi, Türkiye'nin diğer belediyelerinde olduğu gibi hiç kimse kaybetmeyecek. Herkesin kazandığı bir zaferi hep birlikte başaracağız. Sevgi ve saygılarımla sizleri tekrar selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Onursal Adıgüzel'e. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Seyit Torun da aramızda. Onun da duygularını istirham ediyoruz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Evet sevgili konuklar, kıymetli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Yılın ilk gününde güzel bir açılış törenindeyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu durmuyor ve süratle yoluna devam ediyor. Her şeye rağmen, her türlü ön kesmeye, engellemeye, baskıya, tehdide, hukuksuzluğa rağmen yoluna devam ediyor. Ve az önce de ifade ettiği gibi hiçbir kamu kaynağının kendisine sağlanmamasına rağmen kaynaklarını doğru yerde kullanarak, israf etmeden on altı milyon İstanbullu'nun hakkını on altı milyon İstanbullu'ya vererek hizmetlerine devam ediyor ve devam edecek de. Evet, bugün bir açılıştayız. yüz seksen küsür açılışı gerçekleştirdik. Az önce Sayın Başkan'la görüşürken Ocak'la Mayıs arasında da en az yüz elli açılışa tanık olacağız. İstanbul'un her köşesinde, her ilçesinde, otuz dokuz ilçesinde hiçbir ilçeyi de ayırt etmeden, dışlamadan sorunları teker teker çözüyorlar. Yani tıkır tıkır çalışıyorlar, teker teker de sorunları çözüyorlar ve İstanbul halkı mutlu, hepimiz mutluyuz. İyi ki varsın Ekrem Başkan. Bu tesisimizde hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Emeği geçen bütün çalışanlarımıza, İSKİ Genel Müdürümüzden değerli çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Yeni yıl güzel olacak. iki bin yirmi üçte demokrasi kazanacak, adalet kazanacak, özgürlük kazanacak ve her şey çok güzel olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli misafirlerimiz, Sarıyer Baltalimanı Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisimiz böylelikle hizmete alınmıştır. Bu güzel açılışta yeni yılın ilk gününde Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk saatlerinde bizlerle birlikte oldu.